Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Polislere yakalanmıştın o gece.
Tanıdılar. Evet, aynen. Polis.
Neler yaşadın? Ondan sonra hayat nasıl? Ceza aldın, arabayı sattın. Biraz anlatır mısın neler yaşadın?
Ondan sonra ceza aldım. 11,5 milyar para cezası kestiler. Kendi arabamı sattım. Araba cezaya yetmedi. Sağdan soldan toparladık, bir şekilde cezayı kapattık. Daha sonra 11 ay 5 gün hapis cezası aldım. 9 ay 5 güne düştü. Cezayı istinaf ettirdim. Yatacağım cezayı kapalı cezaevinde.
Devletim ne derse olur.
Devlet tabii ne derse o olur. Yaptık bir cahillik. Kimseyi tasdik etmiyorum böyle bir şey yapması için. <laughs> Ama yandık lan bu gece diyebilirim yine yani. Yandık gerçekten, bu sefer yandık yani.
Görüntüleri sonra izlediğin zaman televizyonlarda, sosyal medyada neler düşündün?
Evet.
Yani pişman oldun mu yaptığında?
Pişmanlık illaki var yani. Pişmanlık olmaz olur mu yani?
Kimseye tavsiye etmiyorum.
Kimseye tavsiye etmiyorum yani. Ama bir yönden de iyi olduğunu düşünüyorum. Tüm Türkiye tanıdı beni. Bir sıkıntım yok, Allah'a şükürler olsun şu anda da yani.
İş güç.
İş güç ayrıldık iş yerinden. Bu olaydan dolayı biraz sıkıntı yaşadım iş yerinde. İşten ayrıldım. Yarın da farklı bir iş yerinde işbaşı yapacağım. Durum bundan ibaret işte.
Hayata yeniden sıfırdan bir
Hayat yeniden sıfırdan başlayacağım tekrar yeniden yani. 11 ay 5 gün hapis cezası. 9 ay 5 gün kapalısı. Yani bütün hayatımı kararttı. Ne yapayım ben? Yandım ya. Bütün psikolojimiz bozuldu yani bu işlerden.
Ne yapalım?
Yapacak bir şey yok. Lastik patlakmış. <laughs> Farkında değiliz.
Aynen.
Yoksa geçerdik buradan. Bir sıkıntı olmazdı yani.
Aynen.
Müzik belgemiz vardı.
Ama sen yine devletimizin memuruna karşı, şuna karşı hiç kesinlikle bir şey yapmadın.
Yapmadım Allah'a şükür. Yapmam da yani.
Yine de yapmazsın.
Öyle bir şey, öyle bir şey.
Ben bir karşı şeyimiz olmaz yani Allah'a şükür.
Asla olmaz. Kesinlikle olmaz.
Olmaz yani. Allah
Allah şükürler olsun. Öyle bir şeyimiz hayatımız boyunca yaşamadık.
çoluğumuz çocuğumuz var.
Aynen. Çoluğumuz çocuğumuz var. İşimiz gücümüzü mutlaka tekrar yeniden toparlayıp kendimi aynı tekrar yeniden sıfırdan başlamam lazım.
Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle.
Başka yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.